Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Next Floor isimli bir korku oyunuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunu Google Play'de görmüştüm arkadaşlar. Yani böyle asansörde bir değişik bir korku oyunu. Yani merak ettim. Ben indireyim bari, videosunu çekeyim dedim. Bayağı grafikleri güzel gibi gözüküyor Google Play'de. Yani bakalım, play diyecektim. Play deyip başlayalım. Evet arkadaşlar, Didi oyununda yani geçen videoda işte. Geçen videoda kulaklık taktım. Oyunda oyunun sesi gelmemişti. Yani şu anda kulaksızlık çekiyorum. Kulaksızlık çekince de şey oluyor ya. Sesim uzaylı geliyor amına koyayım. İşte hadi bakalım. Şu anda kulak, yani daha iyi oyunun sesini duymak istiyorsanız kulaklık tak diyordu. Neyse, başladık. Şimdi böyle bir asansör var oyunda. Şimdi bu asansörü çağıralım. Çağırak şu. Dur, çağırak aynen. Hadi bakalım. Gelsin. Asansör gelsin bakalım. Ha, geldi. Bakalım ne olacak. Belki her katta bir korkunç bir şey olabilir. Dur. Tamam, kapanıyor. Oyunun grafikleri güzel. Yani hoşuma gitti. Yani güzel oyun ya. Hadi bakalım. Açıldı. Ananı sikeyim. Ne oldu? Ne oldu lan ya? Aa, asansöre giremiyorum. Çağıramıyorum da. Ne yapacağım? Aşağı iniyorum. O aşağısı karanlık. Bayağı karanlık. Tamam, yine çağıralım asansörü. Evet, bastım asansöre, bakalım yine geliyor. Bayağı korkunç oyuna benziyor yani. Daha ilk baştan korkutmaya başladı oyun. Şimdi 1'e tekrar tıklayalım. 1'e tıkladık. Evet, kapandı. Aa, ne oluyor?
Oğlum tüylerim diken diken oldu ha. Ne oluyor abi? Asansör aşağı düştü zannettim. Bir anda öyle sesler geldi ki. Oyun yani ilk baştan korkutmaya başladı arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Geldik. Kapı sesi geldi. Kapı sesi geldi. Oğlum titredim lan. Korkudan. O ses neydi ya? Köpek havlıyordu sanki. Oo ya. Ben niye taklit ediyorum ama? <laughs> Neyse gidiyorum. Bire tıkla yine. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Hadi bakalım. Nereye geldik acaba? Her katı çıktığım zaman korkunç bir şey oluyor ya. Evet, bir katı daha geldik. Az siktir. Ne oluyor? Ne oluyor abi? Aa, siktir. Eşyalar yukarı çıktı. Eşyalar yukarıda şu an. Ben buradan direkt gidelim abi. Şimdi ya ben gitmek istiyorum da her çıktığımız kat bir korku oluyor ya. Anlamadım. Oyun bayağı iyiymiş. Bayağı korkunç. Kapı açıldı. Bastım bire. Ne oldu? Bu kim? Bu kim lan? Ananı sikeyim. Abi korktum lan. Abi ne oluyor? Burada bir şey mi var? Birisi yürüyor. Ananı sikeyim. Abi. Bir de saat kaç biliyor musun arkadaşlar? Baksana. Saat 11'e geliyor. Yani altıma sıçıyorum şu anda. Yani akşam bir de yani. Bir de karanlık oda. Yani sıçacağız ya.
Sıçacağız ya herhalde. O neydi ya? Koşa üstümüze koşa koşa geldi. Tak bir kadın sesi geldi. Hadi bakalım ne olacak? Ha siktir. Bunlar kim? Acaba apartmanda ya rahatsız ettik. Yani diyor ki asansörü çok kullandım ama. Şikayet ediyorlar bizi. <laughs> Abi niye bana bakıyorlar ki? Niye bana bakıyorsun oğlum? Bir şey mi var? Bu ortadaki kim lan? Kayboldu. Ananı sikeyim. Oo, o neydi? O neydi lan? Oha. Altıma sıçtım lan. Bir titreme geldi. Şu anda terledim. Oğlum bari bu kadar korkunç yapmayın oyunu ya. Aa ne oldu? Aa, simsiyah bir yere geldik. Oo, oo, haç işaretleri var. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Ne oluyor oğlum? Aa, ters dönüyorlar. Ters döndüler şu an. Ben şu an ne olduğunu anlamadım ya. Asansöre doğru koşacağım. Şurada asansör var. Bu eller ne lan? Ellere bak. Şuraya kaç buradan ya. Aa, gidemiyorum. Gidemiyorum lan. Gidemiyorum oyundan. Burada kaldık. Haç işaretlerinin içinde kaldık.
Ne yapacağım oğlum ya? Asansörde bekleyeceğim ya. Burada boş boş dolaşacağım ama asansörde beklerim daha iyi. Hadi gidelim gidelim gidelim. Bas bas. Niye gitmiyor bu? Burada kaldık şu an herhalde. Acaba oyun mu bitti ya? Diyeceğim de oyun niye burada bitsin ki? Çok saçma olur. Şöyle full ileri gideceğim, ne olacak? Aa, dur geri attı. Hadi artık bitsin ya. Niye bu kadar uzadı bu oyun? Yani oyun değil ki yani burası çok uzadı ya. Hadi git. Hadi gidelim ya, ne olur. Aha. Aha yaptım. Tamam. Güzel güzel güzel. Yaptık. Yukarı çıkıyoruz. Acaba bu katta ne olacak ya? Çok merak ediyorum. Şimdi ne oluyor lan? Oo. Değişik bir yere geldik. Aa, asansör kapandı. Açılmıyor. Açılmıyor lan. Olur, bir kız geliyor. Bu kim? O kimdi? Burası neresi acaba? Ha, anahtar lazım. Bir kız sesi geliyor ama. Aa, oradaydı. Ya burası karanlık. Buraya geçemem. Bu ne? Bir şey aldım. Bir şey aldım. Hadi gidiyoruz. Aha, kız orada. Kızı takip etsem mi acaba? Hayır hayır, geliyor geliyor. Aa, öldük.
Aa. Reset deyince oyuna en baştan başlıyoruz. Bu bence kötü olmuş ya. Çıkalım oyundan. Dur. Hadi kalsın. Evet arkadaşlar. Dur hatta çıkalım. Heh. Evet arkadaşlar. Oyun bu kadardı. Oyun niye en baştan attı anlamadım. Arkadaşlar videonun daha sonra gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.